Abi ben gelmeyeyim ya. Ya oğlum ben haklıyım zaten. Bak böyle ayağına gidiyormuşum gibi. Gibisi de fazla. Şu an bayağı ayağına gidiyorum yani. Gelmeyeyim ben ya.
Allah Allah. Abicim senin daha önce hiç kız arkadaşın olmadı galiba.
Benim kız arkadaşımın olmadığı günler sayılıdır birader. Sen rahat ol.
Allah Allah. Öyle mi? O zaman şunu çok iyi bilmen lazım kardeşim. Bir kadınla beraberken haklı bile olsan, ortada bir sorun varsa daima erkek kadının ayağına gider.
Ne yapayım yani şimdi gidip böyle hayatım bir biçim falan mı yapayım? Ne yapayım?
Vallahi hayatın bir biçimi falan ben bilmem. Konuyu tekrar gündeme getir, kırıldığını belli et, bitsin gitsin.
Ya işin hakkı o zaten.
Ha sen ille de ben bir kamyon laf daha yemek istiyorum diyorsan öyle yap. Aa hatta belki bir tokat daha yersin ha kardeşim, nasıl?
Var ya sen erken evlenecek kadar safsın ama kadınları çok iyi çözmüşsün ha vallahi.
Abi ben uzmanlık sınavımda bile bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum ya. Simay ve sistaları sayesinde konuya bir gömüldüm. Neyse ki gayet iyiyim. Bak sen beni dinle. Onları benden iyi kimse tanıyamaz abi.
Yani en nihayetinde seviyorum abi. Ciddi bir ilişki bu yani. De bu yani böyle sonsuza kadar böyle mi sürecek abi? Bu nedir ya?
Morukçum çok kolay bir çözümü var ya. İyi günlerin tadını çıkartacaksın. Eğer o iyi günler devam etsin istiyorsan da tartışırken bir kulağının üstüne yatacaksın. Duymayacaksın, he diyeceksin, tamam diyeceksin, geçecek bitecek.
Yancı gibi yani ha?
Ya abi, kocalık dediğin olay bu zaten. Sen bu kızla ciddi düşünmüyor musun? E tamam o zaman alışacaksın buna. Her koca karısının yancısıdır abi bu. Bak şimdi o da üzülüyordur biliyor musun? Hem sinir de geçmiştir. Ha? Hadi.
Ben niye ağlıyorum ya? Ağlaması gereken ağlasın. Ben niye ağlıyorum? Çok saçma. Evet. <clears throat>
Başak yani şu ağlamanı bir anda kesiyorsun ya, hayranım sana yani. Ben yapamam. Hem haklısın, sen neden ağlıyorsun ki?
Evet.
Değil mi? İnsan içinde rencide olanın ağlaması lazım çünkü.
Ay ben yalan bir şey mi konuşuyorum şimdi Simoş yani? Ben dünyadaki herkesin sanattan anlamasını beklemiyorum ama ne bileyim böyle hani sanattan anlamazsın ama felsefeye ilgi duyarsın. Bir müzik aleti çalarsın. Müzikle ilgili yok, o da yok. Düşünüyorum yok.
İyi de ya bu söylediklerin hiçbirini ben de yapmıyorum, Hakan da yapmıyor. O zaman biz şöyle yapalım. Ee, sen bizi zehirle istersen canım. Nasıl olur?
Olur mu öyle şey Simoş ya? Ne alakası var? Hem sen e, çok güzel şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Ne?
Çok profesyonel bir biçimde konuyu kendine çevirebiliyorsun. Niye böyle yapıyorsun Simoş ya? Şimdi konu sen misin?
Çünkü Bülent için söylediklerinin aynısı benim için de Hakan için de geçerli.
Ya iyi de ben Bülent sanattan anlamıyor diye ona kızmıyorum ki. Ben anlamak için çaba göstermemesine kızıyorum. Ya ayrıca ben gittim bu güneşin alnında onun için futbol oynadım, top koşturdum. Var mı böyle bir saçmalık ya? Ya anne olsa evladına yapmaz bunu.
Ay yok artık.
Simoş bak. Ayrıca o masum ama böyle her an çok komik bir espri yapabilecekmiş bakışların etkisi altına girmişsin. Sen de yapma. Enişte köylü olma, sakın yapma bana bunu.
Tamam o zaman ben bundan sonra şöyle yapayım. Tamam mı? Haklıya hakkını vermeyeyim. Hep sen haklı ol. Tamam.
Nasıl istiyorsan öyle yap Simoş. Çünkü ben bundan sonra öyle yapacağım. Artık fedakar Başak yok, bitti.
Ya bir de aklıma ne geliyor biliyor musun? Şimdi biz mesela Bülent'le evlenmişiz. Benjamin Clementine de böyle konsere gelmiş ve ben Bülent'i ikna etmeye çalışıyorum birlikte gidelim diye. Evet, yalvarıyorum ona böyle.
Sanki beni zorla götürmeyecekmiş gibi ne güzel anlatıyor, görüyorsun değil mi?
Ya biz bununla bir sergiye gittik. Yani onda da zaten kavga ettik. Bir daha asla benimle sergiye gelmeyecek ve hep bunu bahane edecek.
İyi de canım benim, zaten öyle evlenince sergi mergi kalmıyor ki.
Vallahi kusura bakma Simoş. Ben kültür sanattan taviz veremem. Ya ben yarın bir gün operaya gitmek isteyeceğim. Ha benimle gelmeyeceği gibi de zaten bunu küçümseyecek, dalga geçecek. Ben kaldıramam bunu.
Abicim Türkiye'deki her yüz erkekten doksan beşi zaten operayla dalga geçiyor. Bu bana özel bir durum değil ki.
Ya benim... Ya şöyle Simoş, böyle beni yükselten, heyecanlandıran şeyleri paylaşamayacaksak, ne bileyim bir Rembrandt tablosuna bakıp etkilenmeyeceksek ya da böyle bir şarkı duyduğumuzda birbirimizi aramak için böyle elimiz telefona gitmeyecekse ben niye evleniyorum Simoş? Ben bunların zaten hepsini tek başıma yapabiliyorum. Niye evleniyorum ki ben?
Yani Başak bir sergiden nerelere geldin ya? Bak çok peşin hükümlü davranıyorsun.
Ben mi peşin hükümlü davranıyorum? Simoş ben sana olayları anlatayım istiyorsan, sen anlamadın çünkü.
Sen dur Başak'cığım. Sen zahmet etme, ben anlatayım. Şimdi şöyle Simay'cığım, Başak benimle tanışmadan önce zaten kafasında bir ideal erkek profili yarattı. Ki bunu kendisi de söyledi ama ben yine bir altını çizeyim. Bir kere çok yakışıklı olacak, çok zeki olacak. Böyle ortamlarda felsefe sözlüğünden fırlama kelimeler kullanacak. İş hayatı çok yolunda olacak, çok çalışkan olacak. Ama hiçbir zaman için çalışma hayatı Başak'ın duygusal ihtiyaçlarını karşılayamayacak kadar engel olmayacak ona. Böyle olunca da insanlar diyecek ki vay be bu adam Başak'ı tercih ediyorsa demek ki Başak ne kadar kıskanılası bir kadın diyecekler. Başak bir dakika. Sonra baktı ki Bülent kendi iradesi olan gerçek bir insan. Başak'ın zihninden fırlamış bir hologram değil. Tabii böylesi onun için de sürpriz oldu. Şimdi de hayallerini yıktığım için bana öfkeleniyor değil mi Başak?
Aman ne büyük suç işlemişim ben ya, ne büyük suç işlemişim. Karşımdakinden beklentilerim varmış benim. Çünkü bu dünyada beklentileri olan tek insan benim. Senin yok, senin yok, senin hiç yok zaten.
Var Başak. Karşındaki insan dostum olsun, sevgilim olsun. Nasıl rahat ediyorsa benim yanımda öyle olmasını istiyorum. Mesela sarhoş olup bana yükselesi mi geldi? Yükselsin. Küsüp gidesi mi geldi? Gitsin, ben bulurum onu. Tokat mı atası geldi? Atsın. Sevesi mi geldi? Sevsin.
Şimdi yaptığın iyilikleri yüzüme mi vuruyorsun sen benim?
Başak ben iyilik falan yapmadım. Sadece senin sen olduğun zamanlarda ne kadar tutkulu sevdiğimden bahsediyorum.
İşine gelen başak hallerini sev, işine gelmeyen canını sıkan başak hallerini görmezden gel, onlardan nefret et. Ben buyum, tamam mı? Buyum. Ben tek bir şeyden ibaret değilim. Bunların hepsi benim. Başak bu işte.
Benim sevdiğim Başak, gösteriş aşkı kovalayan Başak değil.
Kim gösteriş kovalıyor ya?
Sen kovalıyorsun. Ya ben orada üç tane çizgiye anlam veremedim diye beni Hanzo ilan eden Başak, benim sevdiğim, benim yanında mutlu olduğum, benim huzur bulduğum Başak değil. Değil ya.
Git. Giderse gitsin. Nasıl benim gibi birini bulamayacağını anladığı zaman geri dönecek. O zaman da ben burada olmayacağım.
Zaten giderken amacı oydu Başak. Bir daha senin gibi birini bulmamak.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.